Tabelacı Loncası kimdir? Hollow Knight'ta gördüğümüz gitti. Yani nadir de olsa gördüğümüz tabelacı loncası Hollow Knight'te bulunan tüm tabelaları hem inşa eden hem de tamir eden böceklerdir. Ki bu loncanın inanılmaz derecede gizli olduğunu ve üyelerini yakalamanın inanılmaz derecede zor olduğunu söyleyebilirim. Ki ne kadar zor olduğunu şöyle anlatayım. Tabelacı loncasının üyelerinden biri enfekte kavşakta yaşıyor ve herhangi bir şekilde Radiance'ın hastalığına yakalanmamış. Evet, şu her yerde gördüğünüz turuncu şeye yakalanmamış. Bu yoncanın üyelerinden birini yakalamanın tek yolu unutulmuş veyahut hastalıklı kavşaktaki şu tabelayı kırmaktır. Ardından kuyudan yukarı çıkıp tekrar kuyudan aşağı inerseniz tabelacı loncasının üyelerinden birini görebilirsiniz. Ki aynı şekilde onu öldürebilirsiniz. Bunu yaparsanız öldürdüğünüz böceğin evine girebilirsiniz. Ve masada duran günlüğü okursanız mutlu bir hayatının olduğunu, o tabelayı kırdığınız ve ona o tabelayı tekrar tamir etme imkanı sunduğunuz için size teşekkür etmek istediğini ve loncanın üyelerinden birine aşık olduğunu öğreniyoruz. Ancak bu hikayede tek değişmeyecek şey sizin mutlu bir böceğin hayatını ellerinden alan bir şerefsiz olduğunuz gerçeği.